Selame aşkolar, bugün Rose'ye giydirilen en kötü kıyafetlere bakacağız. Öznel. Bence dizlik pek olmamış, tişörtte beyaz olsa daha iyiymiş. Şu beyaz tül önden geldiği için kötü durmuş, bağlama yeri de kötü görünüyor. Şu elbisenin kolları gereksiz uzun, kolları o kadar uzunken altın kısa olması çok kötü görünüyor, ayakkabılarını da beğenmedim. Şu elbise eski zamanlardaki halıların desenlerine benziyor. Şu üst çok fazla parlıyor, kolları da bol olduğu için kötü olmuş, ayakkabılarının yanlarının sarkması çok çirkin, ayakkabının rengi de kıyafetle uymamış. Şu elbise bence kötü, hem desenlerini sevmedim hem açık pembeden koyu pembeye geçmek çok saçma geldi bana, kolları çok kabarık olmuş, üstündeki büstiyer bence o deliklerden dolayı çirkin. Şu elbisenin o minik minik olan taşları elbiseyi yırtık gibi göstermiş. Eteğin desenleri kötü görünüyor, üstündeki crop kazak gibi görünüyor ve kumaşı kalitesize benziyor, içine giydiği şey çorap gibi, bence kötü bir kombin. Sizin fikirleriniz neler? 2 için hangi idolü yapayım? Bir haftada en çok hangi idol söylenirse onu yapacağım.